Bismillahirrahmanirrahim. Sizge şifa hastalarga.
Anamız babamız ayrı.
Апай чеканын алдыга кой. Апаканын алдыга коер болсун, кел, ажыман як.
Ulupamir'deki iftar menümüzdeki bu imece usulüyle mahallemizde komşularımızla beraber ortalama 50-60 kişiyi ikişer üçer kişi aile birleştirerekten iki hane erkekler için, bir hanede bayanlar için ayrılmaktadır. Ve burada da önce aş, ondan sonrasında da Kırgız kültürümüze uygun kesilen koyunlarımız aksakallarımıza takdim edilerek dualar alınmaktadır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gayemiz birlik beraberliğimizi daim ettirmek, örf adet geleneklerimizi yaşatmak.
Her sene Ramazan'da geleneksel olarak koyun kesilir. Yani bazen 2-3 kişi birleşir, bazen de tek kişi yapar. En azından 60-70 kişi çağrılır her sene. Koyun kesmeyenler normal geleneksel yemek yapar. Mantı, çorba gibi şeyler yaparak iftar verir. Yani iftar vermeyen kimse yoktur genelde. Ama çoğunlukla koyun kesilir. Koyun kesilir, pilav yapılır, çorba yapılır. O şekilde yani. Her sene böyledir. Yani bu yıllardır sürüyor, hala da devam ediyor. Gençlerimiz de devam ettiriyor. Yaşlılarımız da öyleydi eskiden. Hala da devam ediyor.
Biz Ramazan'a özel yemek hazırlıyoruz. 60-70 kişi çağırdık. Pirinç hazırlıyoruz, çorba hazırlıyoruz, et hazırlıyoruz, koyun kestik. 60-70 kişi iftar vereceğiz. Her sene öyle yapıyoruz. Biz bu yaptığımız yemeklerimiz, yöresel yemeklerimiz, mantı kılacağız, keskin aş kılacağız. Bizim görenekleri, geleneklerimiz.